Merhaba arkadaşlar. Fatih Selim ve Ela'yı böyle kayıkla suda yüzdürmek istedik. Ama Fatih Selim korktu. Binmek istemedi. Bak Ela hiç korkmadı. Kendisi sürebiliyor kayığını. Ela hadi kayığını sür bakalım. Yüzdür kayığını. Elinde de küreği var. Baksana ne güzel yüzdürüyor kayığını. Ay harika. Orada da Ali Hamdi. Bak Ali Hamdi de kayığını yüzdürüyor. Fatih Selim binmedi. Sadece seyrediyor onları. Hay Allah. Neden binmedin Fatih Selim sen? Galiba sudan biraz korkuyor. Arkadaşlar bakar mısınız? Kocaman bir salıncak nasıl hızlı dönüyor. Luna Park'taki en kocaman salıncak bu olmalı. Ela ona binmek istiyormuş. Ela sen ona binemezsin ki. O büyükler için olmaz. Ali Hamdi de kayığını yüzdürüyor bakın. Çok güzel, sanki gerçek bir denizde yüzüyormuş gibi ciddiyetle sürüyor kayığını, <laughs> yüzdürüyor. Ama Fatih Selim binemedi. Fatih Selim binmedi. Bakın burada başka kayıklar da var. Başka çocukların binmesi için böyle yavaş yavaş geliyorlar. Bak nasıl yüzüyorlar, gördünüz mü? Acaba içinde balık var mıdır? Balıklar nerededir acaba? Ela neredesin Ela? Ela orada bakın geliyor geliyor Ela geliyor. Fatih Selim de ona bakıyor. E, Fatih Selim binmek ister misin? Fatih Selim sen de binmek ister misin anneciğim? Binecek misin? Aa, o da binmek istiyormuş. Tamam. Fatih Selim de bindi. Yaşasın yaşasın. Bakın o da geldi. Oley. Fatih Selim de yüzdürüyor kayığını. Bak nasıl da güzel sürüyor. Gördünüz mü? Bak Ali Hamdi de burada biniyor. Sonra da Ela var burada. Ela, Ela ne yapıyorsun orada? Hadi bakalım Fatih Selim, sana iyi eğlenceler. Yüzdür bakalım. Balıklar var mı annem orada suyun içinde? He? Balık var mı oğlum? Fatih Selim de yüzdürüyor kayığını. Ela bak ta nerelere kadar gitti. Sonra arkasından Fatih Selim gidiyor. Ortada Ali Hamdi abisi varmış. Çok eğlenceli. Çok güzelmiş bu su. Bak içinden de sular cup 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 yapıyor. Ela, Ela merhaba. Bay bay Ela, bay bay. Yapsana bay bay bana. Çok eğlenceli. Ela yüzüyor, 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 yüzüyor. <laughs> Merhaba Fatih Selim. Fatih Selim yüzüyor. Fatih Selim yüzüyor. Aa, çok güzel. Hani senin küreğin nerede annem? Ela bak kürekle nasıl yüzdürüyor, gördünüz mü? Ali Hamdi de yapıyor. Ey çok güzel. Çok eğlenceli. Harika.
Çocuklar geliyorlar yüzerek. Ben de onları buradan sizin için çekiyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu? Fatih Selim ve Ela'yı izlemek için bizi takip ederseniz çok mutlu oluruz. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Fatih Selim'le Ela sizi çok seviyor. Aa, burada bir tane kaplumbağa var. Gördünüz mü? Aa, o da suya bakıyor. Galiba suya girmek istiyor. Kaplumbağayı gördünüz mü çocuklar? Aa, kaplumbağa var burada. Şimdi kaplumbağanın önünden Fatih Selim geçiyor. Aa, Fatih Selim kaplumbağayı gördün mü? Ne kadar tatlı su kaplumbağası. Ama görmedi galiba Fatih Selim. Ela sen gördün mü kaplumbağayı? Baksana ne kadar tatlı değil mi?
Çok kocaman.
Çok kocaman büyük bir kaplumbağa var orada. Çok güzel. O kaplumbağa çok tatlı. Evet, artık bitti. Galiba sona geldik. Artık kapatalım mı kameramızı? Fatih Selim bay bay yapar mısın anneciğim? Hadi bay bay. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Ela da bay bay yapıyor çocuklar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere dedik size.